Yarın sen erken
Evet. İşimizi bitirdik. İşimizi bitirdik. Şimdi <coughs> eve gidiyoruz. Yarın nasiple sabaha döndük. 6.40'da başlayacağız. 4.15 gibi falan kalkacağım sabah. 4.15 gibi. Nereden giriyorsun lan sen? Bugün ne hakkında konuşalım? Bugün şöyle yapalım. Sinyal takılı kalmış. Bugün kısa bir, hatta eve gidinceye kadar yaklaşık bir 15 dakika falan sürecek galiba eve gidiş. Bugün motora nasıl alıştım? Kaç yaşında başladım? Kaç yıl motor kullandım? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Kendimi tanıtmadım galiba ben hiçbir videoda. Adım İsa. 39 yaşındayım. İzmir Belediyesi'nde şoför olarak çalışıyorum. Yaklaşık 4 yıldır İzmir Belediyesi'ndeyim. Motor kaç yaşta başladım? Motora 9 yaşında başladım. İlk 9 yaşında. Bizim köy yerlerinde çok olur. Sepetli motor derler. 250 cc, tek silindir, çift silindir. Bizim de vardı. Bir tane mavi 72 model. 9 yaşında ilk onu kullanmaya başladım. Küçükten beri motora karşı zaten bir hevesim vardı. Bir isteğim vardı. Tabii 9 yaşında başladım. 18 yaşına kadar tabii köydeydim. 18 yaşına kadar köyde işte tütün yapıyorduk. İşte geceleri falan kalkıyorduk.
Gece gidiyorduk, öğlen geliyorduk falan. Tabii hemen hemen her gün motor kullanıyordum böyle. Sepetli. Ama hiç şey kullanmadım. O motoru hiç sepeti söküp de böyle iki teker olarak kullanmadım. Hep üç teker olarak kullandım. Yani bisiklet falan kullanıyordum ama yani ne bileyim hiç aklıma gelmedi. Onu az söküp şunu iki teker olarak kullanayım falan diye hiç düşünmedim. Sonra işte 18 yaşından sonra işte artık tabii büyüdük. Okuduk. Artık bir yerlere gitme vakti geldi. Motoru sattık. 18 yaşından ta ki 37 yaşına kadar motorum hiç olmadı. Hep içimde bir heves vardı. Motor heves hep vardı ama dediğim gibi işte maddiyattan dolayı motor falan alamadık. Ama dediğim gibi hep böyle içimde motor hevesi hep vardı. Sonra işte İzmir Belediyesi'nde işe başladım. Arabamız da var orada. İzmir trafiğinde zaten iyice bunalmıştım. Arabayla bir yere gidip gelmek İzmir'de çile. Her yerde trafik. Yani saat fark etmiyor artık. Yani şu dönemde artık İzmir'de hadi şu saatler işe giriş çıkış saatleri. Saatler çok kalabalık olur, trafik olur falan deniyordu ama şimdi öyle bir şey yok. Yani her gün, her saat trafik var. Fix. Arabam var. Arabayla gidip geliyorum işe. Çok zaman alıyor. Trafikte bekle vesaire falan. Dedim ben motor alacağım. Ehliyetim yok bu arada. <laughs> Bu arada ehliyetim yok. Ehliyet aldım. Hatta A almadığıma çok pişmanım. Keşke A alsaydım. A2 ehliyet aldım. Şöyle söyleyeyim. Ehliyet almadan motoru aldım. Scooter tarzı. RKS Spontini, bu kuryelerin kullandığı 110'luk, ondan aldım. 110 cc. İşe gidip geliyorum. Otobandan gidip geliyorum. Yanımdan kamyonlar falan geçiyor. Sarsıyor motoru. Bayağı sarsıyor. Korkmaya başladım. Tırsmaya başladım. Hafif motor. Tırsıyorum. Kullandım. 1000, 1200 kilometre falan kullandım.
1200 kilometre falan kullandım motoru. Sonra yine ama şöyle söyleyeyim, o RKS Sportine'de hiçbir sıkıntı yaşamadım. Tabii kilometre düşüktü ama 1000 kilometre falan kullandım ama hiçbir sıkıntı yaşamadım. Sonra yine RKS'nin Grace marka, Grace 202 adıyla çıkarttığı motoru vardı. Daha yeni çıktı. Baktım, inceledim. Tıpkı NMAX. Yamaha NMAX. Birebir aynı. Tipi falan o kadar hoşuma gitti ki ama bana çok söylediler. Bak Çin malı bu, alma. O zaman 55-400'e mi ne almıştım ilk çıktığı zamanlar, kaç sene önce? 2-2,5 sene önce falan. Ya dedim sıfır motor alacağız. Tamam, bir şey çıkarsa gideriz. Servisi var bunun. Garantiden değiştiririz falan filan. Neyse. Aldık. Tabii kullanıyoruz. 200, 300, 400 kilometrede arka diskin yamuk olduğunu fark ettim. Böyle sürtüyor, böyle inceden ses geliyor. Gittim garantiye, dedim böyle böyle, bunlar da kronik. Kronik ne yapacağız? Tamam sipariş verelim. Tamam iyi güzel. Servis arkamda duruyor. Neyse sipariş geçtiler. Geldi disk. Arka disk geldi. Gözümün önünde açtılar. Ya inanır mısınız? Açtıkları disk de yamuk. Yani o kadar çok şaşırdım ki. Ya dedim ki tamam yani en azından takalım bu yeni olsun. Neyse ona tamam dedik. Onu yuttuk. Tamam dedik. Kronikmiş böyle, tamam. 800 kilometrede egzoz içi dağıldı. Şıngır şıngır ses gelmeye başladı böyle. Tabii bu arada bu 800 kilometreye gelinceye kadar ne diyeceğim? Motorun bazı vidaları düşmeye başladı. Kaybolmaya başladı. Titreşimden dolayı. Aşırı titreşimliydi motor. Gittim yine servise, dedim böyle böyle bir egzozdan ses geliyor. Elinde bir plastik çekiç aldı. Çekiçle vurdu. Bunun egzoz dağılmış. Ne olacak bu? Kullanıcı hatası. Kullanıcı hatası dedim, nasıl oluyor? Ya dedim ben bunun içine tel mi soktum? İçini mi dağıttım dedim. Böyle şey mi var Allah aşkına? Bunu işte garanti karşılamıyor. Abi dedim böyle bir şey olur mu? Dedim yok. Bu böyle olmayacak. Başladık. Gerçekten herkesin dediği gibi Çin malı motorlar belli bir şeyden sonra garanti kesinlikle arkanıza durmuyor. Neyse <coughs> Yavaş gel yavaş. Hoppa. Neyse. Bir tane tamirci buldum. Şahin abi vardı. Severim kendisini. Çok dürüst bir esnaftır kendisi. Şahin abiyle tanıştık. Dedim abi böyle böyle bir durum var. Tamam dedi, ben yardımcı olurum. Bir tane egzoz uydurdu. Galiba yanlış hatırlamıyorsam Honda'nın kapların egzozunu taktı. Bir şeyler uydurdu. Güzel oldu. Neyse kullandık 2000, 3000, 4000, 5000 ama tabii 3000'den sonra hava filtresinin arka tarafında bu yağ o hava filtresinin çıkışında boru olan yerden normalde su geliyor. Fazla yağ atan yer var. Tam ismini hatırlayamadım şimdi de. Orada yağ gelmeye başladı. Ya ben motoru sıkıştırmam hiç. Hiç sıkıştırmam motoru. Gel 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 gel. Hep böyle 70-80 giderim. Zaten bir kere top speed gördüm onda, ben bir kere denedim. Güven vermedi. 112. 160 cc geçiyor motor ama 112 görüyor. PCX'de 117 görüyor ama 112 görüyor. Yani dedim bunun tamam top speed'i bu. Artık hiç öyle top speed yapmadım. Hep böyle otobanda hızım böyle 80, 85, ara ara 90 bu şekilde gidip geldim. İsmini vermeyeceğim. Bir tamirciye gittim. Bu RKS'nin servisi kendileri. Ama hiçbir şey bilmiyorlar. Hiçbir şeyden anlamıyorlar. Sadece RKS servisi diye geçiyor ama gerçekten hiçbir bilgileri yok. Yani bisiklet tamircileri resmen. Dedim abi böyle böyle bir durum var. E sen motoru sıkıştırmışsın, bu yağ atmış. Abi ben motoru sıkıştırmadım. Ha pardon, önce şey dedi. Bu fazlalık yağ atar, sıkıntı olmaz. Tamam. Fazlalık yağ attı. Sonra yine yağ değişimi falan yaptık. Hatta o servise gitmeye başladım artık ben yağ değişimine. Ne de olsa dedim artık bir ustamız olsun. Bir şey olduğu zaman gideriz. Servise zaten kendisi dedim. Neyse yine aynı şekilde yağ atıyor falan oradan. Sürekli boşaltıyorum. Tabii bu arada tabii yağ eksiltiyor. Yani sonra yine aynı. Sen sıkıştırıyorsun motoru. Abicim bak ben motoru sıkıştırmıyorum. Bu motor 85 maksimum 90 km hızla gidiyorum ben. Otobandan gidip geliyorum zaten. Şehir içinde fazla kullanmıyorum bu motoru.
Ben motoru sıkıştırmıyorum. Onun dediği sürekli sıkıştırmak öyle olmalı. İşte rampa çıkarken o motor 70'e çıkıyorken sen 85'e yapıyorsan bu sıkıştırmaktır. Ya abi ben öyle de yapmıyorum ben. Ben motoru üzmüyorum. Dip gaz yapmıyorum motora. <clears throat> Onları söyledim falan. Yine de hala yok. Hala aynı şeyi söylüyor. Neyse bu egzozu yaptırdığım yere gittim Şahin abiye. Dedim abi böyle böyle bir durum var. Bak böyle diyorlar. Yok dedi, onun alakası yok. Dedi ama motoru bir sökmemiz lazım. Tamam abi dedim, sen sök. Bu arada motor 7500 kilometre falan oldu galiba. Tamam abi sen sök o zaman motoru. Neyse söktü motoru falan. Bana fotoğraflarını attı. Piston erimiş. Resmen piston erimiş. Tabii yağ attığı için sürekli yağ kalmamış. Ben aslında kontrol ediyorum ama yani ne kadar çok yağ attıysa demek ki yağsızlıktan piston erimiş. Dedi böyle böyle buna motor yapacağız. Abi dedim tamam buna motor yapalım. Bu herhalde buranın değnekçisi amca. Bu değnekçi. <laughs> Bu değnekçi. Neyse. Tamam abi dedim şey yapalım. Buna ne gerekirse yapalım. Sekman, piston. Artık dedim. Artık dedim ne gerekirse yapalım. Neyse yaptım motoru. Ama tabii ben bu arada motordan soğudum. Gerçekten. Soğudum. Tamam motor yapıldı. Sıfır motor yapıldı ama yok soğudum. Yani belli yani bu ilerleyen kilometrelerce bu bana arıza çıkartacak. Belli. <coughs> Neyse artık motoru değiştirmem lazım. Güven vermiyor. Yani motor bana güven vermiyor. Neyse öyle böyle. Heh, bak işte <laughs> RKS Grace demiş ama önümde RKS Grace var. Gidiyor. Satacağım. O arada artık Honda Forza X-Max bakıyorum. X-Max alacağım. X-Max'in tipi görünüşü çok hoşuma gidiyor. Dedim X-Max alacağım. Hiç Forza düşünmedim. Dedim X-Max alacağım.
Gidiyorum hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Neyse Forza alayım hadi dedim. Tamam hiçbir yerde yok. Forza alayım. Gittim Forza aynı şekilde. Olan yerlerde ekstradan fahiş fiyatlar verip ekstradan 10 lira 30 lira arasında fiyat var. Elden. Dedim ikinci el bakayım. Motoru tabii satmaya çalışıyorum. İlanda motor kimse arayıp sormuyor. Hiç kimse alacağım gözüyle bakmıyor. Biliyorlar çünkü aşırı kronik sorunu vardı motorun ve acayip dillendi. Dolayısıyla motor elimizde patladı. Neyse Buca'da motor satışı yapan bir yer var. Oraya gittim. Ben motoru 60'a koymuştum. 55'e doğru falan verecektim ben. Yani elimden çıktı. 3'e 5'e bakmayacaktım zaten. Gittim oraya. Dedim böyle böyle. Ben dedim X-Max alacağım. Var orada bir tane 2020, bir tane 2021 X-Max vardı. Bir de bu vardı Forza. Ya şimdi ikisini de kullanmadım. İkisini de kullanmadım. Bilmiyorum hiç. X-Max'i kullandım. Yaklaşık bir 506 kilometre kadar gittim geldim. Sonra bir de bunu kullandım. Ya tabii bu kişiye göre değişir ama yani gerçekten dedim ben Forza alacağım. Ben dedim Forza alacağım. O kadar rahat geldi motor bana. Ha, tamam, X-Max Forza'dan atikliği var. İlk kalkışta falan bayağı zaten o zaman bindiğimde de o farkı hissettim ben. Atikliği var. Hemen kavraması falan çok güzel. Çünkü onda beşli balata var arkada. Forza'da PCX balatası üçlü. Tabii kavram olarak tabii X-Max daha çabuk kavruyor. İlk kalkışta titreşim falan daha az yapıyor. Neyse dedim ben Forza alacağım. Ben konforuma düşkün adamım abi. Benim hızlı işim yok. Böyle Apache gibi motor da kullanmayacağım ben. O motoru takasa kaydık. İşte 50 60 dedim ben, 55 verelim dedi. Tamam dedim, hiç sesimi bile çıkarmadım. Tamam satılsın da ben dedim hiç bakmayacağım 3'e 5'e içimden tabii bunu içimden diyorum. Öyle aldık motoru. Aldığımda 16.100 kilometre falandı galiba. 16.100 kilometre. Aldım motoru. Ya tabii kullanıyorum. İlk aldım böyle kullanıyorum ama ya çok fark var. Çok. Ya dedim ben gerçekten hiç motor kullanmamışım. 150 cc.
Oturuş pozisyonu falan çok rahat. Ya o kadar çok hoşuma gitti ki. Ya şöyle söyleyeyim. Aldığım gün yaklaşık bir 200 kilometre falan yaptım İzmir'de. İşte Buca'dan Karşıyaka'ya, oradan Çiğli'ye. Ya sürekli böyle hareket halindeyim. Ya sürekli motora binmek istiyorum. Ya motoru eve kapatıyorum. Ya sabah olsa da işe gitsem bununla diye böyle heyecan heyecan heyecan. 16.800 kilometreden beri bunu kullanıyorum. Yaklaşık 2 yıl olacak Mayıs'ta. Mayıs'ta 2 yıl olacak. Taksici bak yine değişti işgaller yapıyor. Şu an motor kaç binde bakayım. 56 mıydı? 55 binde. 55 bin 73 binde şu an motor. Hiçbir sıkıntı yaşamadım bu motorla. Uzun rotalarım da oldu. Birisi 3000 kilometrelik, diğeri 4000 kilometrelik. Karadeniz ve Doğu turları. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Sadece benzin pompası. Benzin pompasını değiştirdim. O da yandı. O da tamamen benim hatam. Çünkü ben her yakıt aldığımda trip metreyi sıfırlarım. Acaba bir depo benzine ne kadar gideceğim diye sıfırlarım. Tabii bunu da böyle hep böyle dibine kadar dibine kadar kullandım. Geçen sene oldu bu olay. Yaz ayıydı. Hava aşırı sıcak. Tabii ben yine aynı şekilde kullanıyorum. Depo bitti. İş yerinden çıktım. İş yeriyle benim evimin arası 22 kilometre. İş yerinden çıktım. Yanıp sönüyor depo. Dedim gider mi? Gider. O zaman kaç gösteriyor menzil? 60 falan gösteriyor. Muhtemelen 30'dan sonra yanlış hatırlamıyorsam bu <coughs> işte range göstermiyor, menzil göstermiyor. Neyse çıktım. Tabii otobandan çıkıyorum Buca'ya doğru. Buca motoruna biraz rampa böyle eğimli. Çıktım falan fazla zorlamadan benzin yetmiyor, kalmıyor falan diye. Neyse geldim BİM'in oraya geldim. Biz BİM'in oraya, evin oraya kadar geldim. Tabii bu arada range sıfırlandı, göstermiyor artık. Yani Allah'a emanet. Nerede biter belli değil. BİM'e uğradım. Hadi dedim BİM'e uğrayayım bir şey alayım. Neyse aldım çıktım. Marşa basıyorum. Yok. Marş basıyor ama çalışmıyor. Marşa basıyorum yok. Allah öyledir böyledir falan. Benim hala da ama benzin pompası aklıma gelmiyor. Dedim başka bir şey var. Elektrikte problem var. Neyse öyle böyle. Biraz sonradan araştırdım. Benzin pompası. Gerçekten de kontağı açtığımda dinliyorum. Hiçbir ses gelmiyor benzin pompasından. Geçen sene benzin pompasının komple şamandıra ile beraber fiyatı 13.000 liraydı. Honda Pol'da.
Ben şamandıra zaten var. Sadece parçayı aldım. Onu da yan sanayi aldım. Yan sanayisini 1200 liraya aldım. İçlikle beraber 2000 lira para verdim. Taktırdım. İşte o zamandan bu yana kullanıyorum. Ama şu an ne yapıyorum? Benzin iki diş kaldığında muhakkak yakıt alıyorum. Ne olursa olsun. Yani gerekirse işe gidecek olayım, o benzin almam lazım. Çünkü <laughs> içim yandı. Ha, trip metre yine sıfırlıyorum ama yine de dediğim gibi her zaman gözüm yakıtta. Her zaman iki diş kaldığında muhakkak alıyorum. Söyleyeceğim o ki motor kullanmayı çok seviyorum. Motor benim için gerçekten apayrı bir şey. Motora aşığım. Motor kullandığımda huzur buluyorum. Tüm stresten vesaire uzaklaşıyorum. Beni çok rahatlatıyor. İşim gereği çok stresli bir işim var. Onun için şu motora bindiğimde, gidonu tuttuğumda gerçekten hissediyorum bunu. O üzerimdeki negatif enerjinin gidonlardan, tekerden toprağa geçtiğini gerçekten hissediyorum. Ve çok rahatlıyorum. Gerçekten çok rahatlıyorum. Bu arada eve geldik. Şimdi kapımızı açalım. Evimize geldik. Yani durum böyle. Motor tabii herkes motoru sevmeyebilir. Sevmeyebilir. Yani bizim arkadaşlardan da var. Sevmiyor. Bindi, aldı ama sevemedi. Ya motor kullanırken şöyle söyleyeyim. Ben her zaman bunu yapıyorum zaten. Eskiden beri yaptığım şey bu. Ha, bu araçta da öyle. Her zaman sürüş esnasında 2-3 saniye ilerisini öngörerek motor kullanmak lazım. Bu araçta da öyle, motorda da öyle ama motorun riski tabii daha fazla. Ben her zaman böyle yapıyorum. Ve bu benim çok çok işime yaradı. Allah'a şükür. Hiçbir, Allah göstermesin, kimseye göstermesin, hiçbir kaza yapmadım. Kazaya karışmadım. Yani durum böyle. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Yine hemen hemen her gün video çekeceğim. Aklımdan geçen olayları anlatacağım size. Ya da böyle doğaya gidip manzara çekeceğim. Daha 2 gün oldu başlayalı. Yani bu şekilde konuşmak da beni çok rahatlatıyor. Motor kullanmak hem bu şekilde konuşmak da beni çok rahatlatıyor. Çok teşekkür ederim.